Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki Truckersmp'deyiz ve bu videoda Truckersmp'de işinize yarayacak bir özellikten bahsedeceğim. Detaylara geçeceğiz ama detaylara geçmeden önce aşağıdan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Bahsedeceğim özellik Head Up Display özelliği. Ve bu özellik sadece Truckersmp'de çalışıyor. E T S iki Single Player'da çalışmıyor ama bunun e, modları vardır muhakkak internette. Araştırmak lazım. Eğer bu Head Up Display modu varsa Single Player için onu da çekerim diye tahmin ediyorum. Evet, bu şimdiki göstereceğim özelliği sadece Truckersmp'de kullanabiliyoruz. Onun haricinde hiçbir yerde kullanamıyoruz. Aktif etmesi çok kolay ama önce ne işe yaradığından bahsedeceğim. Head Up Display bizim tırla ilgili hız bilgisini, oyun saatini ve yükümüzün ne kadar mesafede kaldığını gösterecek ve navigasyonu gösterecek. Ve bu navigasyonu cama yansıtacak. Camımızın sol alt köşesine konumlandıracak. Gayet okunabilir, güzel bir şekilde yapılmış. Şimdi gelelim nasıl aktif edeceğimize. Bunu aktif etmemiz için öncelikle tamirciye gidip Head Up Display'i taktırmamız gerekecek. Tırımızı çalıştıralım. Şöyle tab'dan da göstereyim. Şu an çok kişi yok. Simülasyon ikideyim. Calais şehrindeyim. Bildiğiniz gibi hız sınırı yüz elli oldu Simülasyon iki sunucusuna. Artık yüz on değil yüz elli ile tertemiz gidebiliyoruz. Bununla ilgili detayları öğrenmek için de açıklama kısmında ve kartlar kısmına bırakacağım videodan detayları öğrenebilirsiniz. Şimdi hemen tamirciye gidelim ve head-up display'imizi araca takalım. Sunucuda yetmiş kişi var. Kişi sayısı az. O yüzden şimdilik istediğimiz gibi hareket edebiliriz. Değişiklik olsun, tamirciye buradan gideyim. Normalde bu kadar uzatmam. Eski kasa Mercedes seçtim çünkü eski kasa Mercedes'te navigasyon olmadığı için bu özelliği de genelde bize navigasyon olmayan araçlarda işimize yarayacağı için Mercedes'i tercih ettim. Aracı yapılandır kısmına giriyoruz. Buradan araç içini seçiyoruz. Normal şartlarda buraya normal telefon şeklinde böyle navigasyon koyabiliyoruz ama şurada da yazdığı gibi Head-Up Display'i de entegre etmek için burayı kullanıyoruz.
Tır çalıştıkça gözükeceği için şu an tır da çalışmadığı için gözükmüyor. Head-up Display'i seçip sipariş onayla diyoruz. Şöyle de önce bir farlarımızı açalım. Uzunları söndür. Bunu da kapatalım. Kontağımızı açtığımız için direkt Head-up Display'imiz geldi. En üstte hız, en altta da oyun saatimiz yazıyor. Sağ tarafta da navigasyonu görüyorsunuz. Hareket etmeye başladığımız gibi tırımızın hızını yazmaya başladı. En altta da oyun saatimiz yazıyor ve navigasyonumuzda gittiğimiz yöne göre dönüyor. Daha doğrusu kuzey yönüne doğru dönüyor. Şimdi bir dorse alalım. Çünkü bize dorse ile ilgili de bilgi verecek. Daha doğrusu yükle ilgili bilgi verecek. Yükümüzün ne kadar mesafede kaldığını gösteriyor. Onu da zaten dorseyi takınca sadece görebiliyoruz. Onu da hemen göstermek için rastgele bir yük alacağım. Böyle hemen yükümüzü seçelim. Yükümüzü takacağız şimdi. Şöyle çevireyim.
Yola koyulalım.
Evet, yükümüzü taktık ve mesafemizi hemen yazdı. Tekrar çıkarıyorum. Oradaki yazı kaybolacak.
Yollara düşme vakti.
Tekrar takıyorum.
Güvenli yolculuklar.
Şimdi kontağımızı kapatalım. Kontağımızı kapattığımız gibi hemen head-up display'imiz gidiyor. Şöyle akümüzü açtığımızda da geri geliyor. Hava şu an gündüz, bence gayet okunabilir seviyede. Tabii akşam daha da okunaklı oluyor. Karanlık olduğu için. Şöyle çıkalım. Hatta şöyle tırımızı da bir indirelim aşağı. Şöyle arkayı da ayarlayalım.
Sağa dönün. Tekrar hesaplanıyor. Sağa dönün. Yeni rota bulunuyor. Sağa dönün. Rota tekrar hesaplanıyor. Sağa dönmeye hazırlanın.
Bence gayet güzel bir özellik.
Sağa dönün.
Navigasyonu olmayan tırlarda çok işimize yarayacak. Mesela e, Truckersmp'de başlayacağım sıfırdan başlama serisinde kendime tır aldığım zaman ve bu alacağım tır da yüksek ihtimalle navigasyonsuz olacağı için bu Head Up Display özelliğini kullanacağım. Orada işime yarayacak mesela. Head Up Display'deki navigasyonu büyütüp küçültebiliyoruz ama ben bulamadım. O yüzden böyle küçük duruyor. Ama bunu büyütebiliyorsunuz isterseniz. Şöyle sola geçelim. En altta oyun saatimiz, ortada yükümüzün mesafesi. En üstte de hızımız görünüyor. Gayet okunaklı, gayet görülebilir.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Güzel bir özellik olmuş. Çoğu kişinin de işine yarayacağını düşünüyorum.
Sağ çıkışı kullanın.
Kimse yok, geçelim o yüzden şimdilik. Bu özellik sadece dediğim gibi Truckersmp'de çalışıyor. E T S iki Single Player'da çalışmıyor. Ama eğer E T S iki Single Player için Head Up Display modu araştırıp bulup çekmemi isterseniz yorumlara belirtmenizi tavsiye ederim.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Ya da siz bulursanız eğer yorumlardan veya Discord sayfamdan ulaşıp işte şöyle bir mod var bak Head Up Display buyur diye gönderebilirsiniz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Onun için de Discord sayfamıza katılmak için Discord sayfamızın linki açıklama kısmında ve kanal profilimizde mevcut.
Sola dönün.
Oradan katılabilirsiniz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ama vardır yani, bu Truckersmp'ye geldiyse single player'da da bir head-up display modu vardır.
Sola dönün. Tekrar hesaplanıyor.
Bu head-up display'e bazı şeyler eklenebilirdi. Yani mesela ne eklenebilir? Mesela günlük hayatta kullanılan bazı otomobillerde head-up display özelliğinde şey var. Ee, böyle bir ok işareti var. Cama yansıtılmış. Onlardan olabilir de mesela. Ha, şart değil. Ama eklenebilir. Yani gerçekçi olması açısından. Ama tabii bu bilgiler de yeterli yani. Hız, kalan mesafe ve oyun saati, bir de yolu da gösteriyor zaten. Bence bu bilgiler de yeterli. Daha fazla uzatmayalım. Şu benzinliğe gireyim. Zaten hemen hemen her şeyi anlattım. Anlatacak da bir şey kalmadı açıkçası. Truckersmp'de son zamanda moda oldu. Herkes benzinliğe tersten giriyor. Simülasyon birde mesela. Tersten gelmek benzinliğe özellikle ban sebebi. Zaten normalde de ters yön ban sebebi. Ben o yüzden siz siz olun. Benzinliğe ters girenlerden olmayın. Şöyle tırımızı kapatalım. Evet, bugün Truckersmp'de olan bir head-up display özelliğini sizlere tanıttım elimden geldiğince. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Videoda hoşunuza gitmiştir. Videoyu hala beğenmediyseniz aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, gerekli konvoy veya video çekimleri için vesaire bunlar için Discord sayfamı beklerim. Discord sayfası da açıklama kısmındaki linkte mevcut. İsteyenler Discord'da da katılabilirler. Ve kanal profilimden, diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmek isteyenler takip edebilirler. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.